Niye bırakmışım acaba? Niye bırakmışım? Ya da niye direkt 21 dememişim? Direkt 21 de diyebilirdim. Niye dememişim? Çünkü buralar can alıcı dirençler. Buralarda çok tedbirli olmak lazım. Kıramazsa düzeltme yapar. Düzeltmenin boyutuna bakmak lazım. Evet. Düzeltmenin boyutu ne olur? 18 ile 15.7 arasında. Yani düzeltmenin boyutu da bu. Belki 14 ve 13.80'e kadar manipüle edilebilir ise. Yani getirebilirler isterlerse. Ya orada ne yapmak lazım arkadaşlar? Orada artık stop loss'unu mu koyarsın? Yoksa biraz realize edip riskini mi azaltırsın? Ya da efendime söyleyeyim başka desteğinde başka bir hisseye mi geçersin? O senin kararın. Ben bir şey diyemem. Bu seviyeler sıkı takip edilmeli. Kırdı kırmadı muhabbeti yani. Kırdı iyi, kırmadı kötü. O kadar basit. Endekse de bakarsın bir taraftan. Ben şimdi hala 21'lere kapasitesi olduğunu görüntülüyorum ama burada düzeltme şeyini, yani düzeltme nereye kadar olur? Ona bakabiliriz. Yani başka yapacağımız bir şey yok. Bir endeks bazında bir bakalım ne görünüyor. Hemen bakalım şöyle. Şimdi aslında bu hissenin çalışması devam ediyor. Bir ay önce de bakmış olsak yani değişen bir şey yok. Yani burada sabretmek gerekiyor. Düzeltmelere aldırış etmiyorsan yani sabretmen gerekiyor. Sonuçta hisseler yükseliş yaparken de düzeltmesini yapabilir. Ama tabii ki de zirvelerden verip dirençlerden, desteklerinden yerine koymak da artı bir kârdır. Ben ne görüntülüyorum şimdi? Bu hisse arkadaşlar hedef görmüş. Hedef görmüş yahu. Görmüş. Düzeltme yapıyor. Bakmayın o biz söyledik 18'e gidecek diye. Orada endekse göre yetersiz yükseliş yani o. Düzeltme yapmış yani. Endeks yükseldi diye. Şimdi endeks yükseldiği için düşemiyor yani hisse. Onu söylemeye çalışıyorum. Çünkü endeks yükseliyor. Piyasa yükseliyor. O yüzden düşemiyor hisse ama ben ne gördüm? Endeksle ilgili bir düzeltme yaparsa aşağıda gelebileceği destek seviyeleri var. Onu gördüm. Yine de aşağının önlemi alınsa fena olmaz. Şöyle bir trendi var. Şurada direnç yapmış herhalde. Bir saniye. Gözlerimi şey yapayım. Evet. Burada şöyle bir trendi var. Böyle bir trendi var. Gözüme bir tuhaf geldi hisse ya. Nasıl bir hisse bu böyle? Burada hedef görmüş. Direnç görmüş. Bak burada da bir direnci varmış. Görmüş endeks bazında.
İşte burada da arkadaşlar şuradaki hedefi yapmış işte. Buradaki hedefi yapmış. İleride daha fazla yükseliş var mı? Var ama burada düzeltme yapabilir diyor. Düzeltme boyutu da nereye kadar olur arkadaşlar? Bunun en güçlü destek seviyeleri şurası. Bu aşağıdaki destek seviyelerinin önlemini almak lazım gibi görünüyor. Evet, bir de teminat olabilir. Teminat seviyesi olur. Ona da bakarız. Şimdi önce düzeltme yapabileceği yerler. Yani aşağıda trendine göre yüzde kaç aşağıda? %15'i var bir kere. O %15'i desteğinin her zaman kayabilir. Bir kere oraya gelebileceğini düşünmek lazım. Eğer 18.50'leri kırıp yukarıda kapanış yapmadığı sürece her zaman %15 düzeltme yapabileceğini düşünmek lazım. Orası da kaç? 15 lira. 15 liralar güzel destek olmuş. Zaten 15 söylemiştik biz orada. 15 var zaten burada. 15'ler var. Evet. Yani işte dediğimiz şey bu aslında. Dediğimiz şey bu. PSD. Ben onu şuraya yapıştırayım da. Bunu aldım. Buraya yapıştırdım. Şimdi hissenin ileride yükseliş yapabileceği kapasitesi var ama ilk hedefi görmüş. Aşağıda 15.50'ler civarı mı görünüyor? Kaç burası? 15.20. 15.70 demişiz ama 15.20'ye kadar gördüm ben. Yani 15.20 diyelim buraya isterseniz. Bir de arkadaşlar hani manipüle edilme karşı manipüle edilebilir. Ona karşı bir destek seviyesi daha var. Güçlü destek. Orayı da şey yaparsak iyi olur. Onu da bulayım da göstereyim size bir saniye. Yani mesela hissede şey var. Manipüle eden bir grup var ya da bir para babası var. Bu hisseyi nereye kadar getirebilir? Mevcut piyasaya göre. Ona bakacağız. Hani oraya da bir teminat ayırsak iyi olur. Hani o manipüleye karşı kendimizi korumak için. Evet. Bu arada o çok güzel ya. Like'larımız 450'yi aşmış arkadaşlar. Maşallah. 500 yapabilir miyiz bugün? 500'e bir tamamlayalım bugün ya. Vallahi uzun zamandır 500 like almamıştım arkadaşlar. Çok uzun zaman oldu. Teşekkür ederim. Şimdi evet. Manipüle edilme olayını nasıl yaparız arkadaşlar? Manipüle edilme olayını şöyle yaparız. Şimdi bu hissenin şimdi biz yukarıda yükseliş şekline çizdik. Şimdi biz bu hissenin arkadaşlar düşüş trendini çizeceğiz. Düşüş trendini nasıl çizeriz? Şu şekilde arkadaşlar. Bakın burada bir düşüş trendi var. 1. Şurası var. 2. Zaten burada düşmüş bakın destek yapmış. Düşüş trendi bu. Yani bu düşüş trendi. Biz düşeceğini düşünüyoruz veya hissede manipüle olacağını düşünüyoruz. Bir de bu şeyde manipüleye karşı şimdi tabii ki de düşüş trendi bu şekilde ama sonuçta düşebileceği yer belli yani. Yani tamamen de en kötü seviyelere düşmez. Bir saniyenizi rica ediyorum arkadaşlar hemen. Arkadaşlar. Onun öncesinde arkadaşlar siz like'ları arttırın, hemen dönüyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu arada ben şeyde buldum. Teminat seviyesinde buldum. Teminat seviyesi arkadaşlar, şuradaki destekler çok güzel. Bakın buradaki destek güzelmiş ama şuradaki destek daha güzel. Buraya bir teminat ayrılırsa çok süper olur. Yani manipüle vesaire gibi durumlar olursa yani bir %30'a kadar bir teminat ayrılabilir arkadaşlar. Kafanızın rahat olması için. %15 görünüyor da. Manipüle edenlere fırsat vermemek için bir %30'a kadar, yani belki gülünç bir rakam olacak ama ayırsak fena olmaz. 12.50'ler. 12.50'ler. Evet. Onu da yazalım. Onu da yazalım. 13.80 falan demişiz. 13.80 falan demişiz. Doğrudur, belki orası da olabilir. Ama şu anda mevcut endekse göre ben ya doğrudur ya. Şurası zaten. Şurası zaten. Evet, biz biraz abartmış olabiliriz. Çünkü önceki destekler orası doğrudur arkadaşlar. Şurası. Bir daha bakalım. Bir daha bakalım. %27, evet. %27 ne yapıyor? Artık nereye gelirse %27. 13'ler civarı arkadaşlar. 13'ler. Evet. Biz de zaten 13.80'lerde falan destek vermişiz ya. Burası da 13'ler civarı görünüyor. Ya oraya da bir teminat ayrılırsa fena olmaz. Daha sonra yukarıda 21'ler o şartlarda beklenirse daha güzel olur. Ha 18'in 18.50 dedik. 18.50'nin üstüne kırar çıkarsa o zaman iş değişir. Ama şu anda hedef görmüş ya. Endekse bağlı biraz. Endekse de pek bağlı kalmak doğru değil. Yani endeks düşerse filan o zaman hayaller alt üst olur. 18.50'nin üstüne çıkar kırarsa, kapanırsa o zaman diyebiliriz ki 21'e gidebilir. Ama 18.50'nin altında olduğu sürece aşağının önlemini almak lazım arkadaşlar. Evet, çünkü en son gördüğü rakamlar buralar arkadaşlar. 18.50'ler, 18.60'lar. Oraları kırması lazım.
Kırabilir mi? Valla şu anda kırabilir tabii ki de. Hissede öyle bir heves göremedim ben. Düzeltme yapıyor hevesi var. Hatta tepki yükselişi yapmış, destek yapmış filan ama buradaki desteği güzelmiş aslında. Şuradaki desteği güzelmiş. Hemen %10 altında destek varmış. Burada tepki yükselişi yapmış. Ama tutup tepki yükselişinin ardından tekrar daha aşağı gelebilir arkadaşlar. Bu aralarda geliyor hisseler. O yüzden tedbirli olmakta fayda var diyorum. Trendi de zaten görüldüğü gibi evet, bu şekilde yükseliyor arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir trendi var görüyorsunuz. İleride güzel yükseliş olabilir. Yukarıda kaçı var dedik? Yukarıda mevcut seviyesinden %40'a kadar varmış. %40'a kadar. Aşağının önlemini alırsın. Yukarıda da %40'a kadar beklenebilir. %40'a kadar diyor. İleride. İşte 25'ler olmuş herhalde. 25'lere kadar gidebilir diyor. Biz 21 demişiz. 21'de bir direnci var. Doğru. 21'de de direnci var. Çünkü burada aralarda dirençler var arkadaşlar. Şimdi spekülatif onlar bak fazla yaptıkları. Eğer fazlaları saymazsak burada muhtemelen belki 21 biraz üstünü verebilir. %27 diyor mesela. Yani tesadüf değil bakın biz aşağıda da %27'yi bulduk. %27'yi aşağıda da bulduk. Yukarıda da %27 diyor. İşte oralarda 21'i biraz geçmiş herhalde de. 22'ler falan olmuş. 22'ler, 22.50'ler oralar. Evet, 21'in üstüne ekleyelim. 21, 22, 50 arası. Evet, bu seviyeler arkadaşlar. Yukarısı aşağısı belli. Yukarısı belli, aşağısı belli ya. Yani hedef görmüş. Kıramazsa aşağı döner. Daha sonra yükselişini yapabilir. 18.50'yi kırar üstünde kapanırsa o zaman yukarı gider deriz yani. Bant önemli, bant, ray önemli. Şu anda bu rayda. Rayı burada. Ama tutup ray atlarsa, ray değiştirirse, raydan çıkarsa öyle söyleyelim. Bu buraya girerse o zaman rayın sonu da buralara gidiyor. 21 ve 22.50. Konu bu şekilde arkadaşlar. Performans yok. Nötr yani. Performans nötr. Hani hissede ben izlenim almadığı zaman bir şey diyemiyorum. Nötr olduğu zaman ben nötr cevap veriyorum. Hisse nötr çünkü. Peki geçelim bunda. Bunu da geçelim. Hisse nötr olduğu için ben bir şey diyemiyorum. Evet. Aşağının önlemini almak lazım diyelim. Peki. Bu hisse de tamam. Sıradaki hisseden devam edelim. Saatlerimiz 12 olmuş yalnız arkadaşlar. 3 saat olmuş. Bir iki hisse daha bakalım da yarın devam edelim. Yarın çünkü zaten arkadaşlar Cuma günü biliyorsunuz ki borsa kapalı. Perşembeye kadar işlem yapılacak. Cuma, cumartesi, pazar 3 gün çok rahat hisse bakarız. O yüzden sıkıntı yok. 3 gün hisse bakmaya ayırırız zamanımızı. Sıkıntı etmeyin yani. Acele etmeye gerek yok. Zaten ne kaldı Cuma'ya? Yarın Perşembe. Yarın son gün. Yarından sonra diğer hisselere bakarız. Şimdi arkadaşlar PSDTC'ye de baktık.
Hangisi sorulmuş? Sekur. Mepet. Evet, Mepet'e bakalım. Mepet'e bakmamışız. Mepet'e bir bakalım. Tamam. Mepet'e ne zaman